Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Kışlık hazırlıklara tüm hızımızla devam ediyoruz. Bugün yağlı biber turşusu yapacağız. 3 kilogram biber kullanacağım tarifimde. Biberlerimi yıkadım, hazırladım ve şimdi doğramaya geçiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Şu uç kısımlarını alıyorum. Şu kısımlarını dilerseniz alın. İstemezseniz de tabii ki almayabilirsiniz. Sonrasında biberlerimizi lokmalık olarak doğrayacağız. Şöyle de göstermek istiyorum. Nasıl dilerseniz büyük büyük de olabilir. Çatala gelecek şekilde lokmalık da olabilir. Biberlerimizi doğrayıp hazırlayalım. Dilerseniz toplu olarak şöyle 5-6 tane birden tahta üzerinde de doğrayabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse, benim bu şekilde daha çok kolayıma geldiği için ben bu şekilde doğramayı tercih ettim. Biberlerimi hazırladım. Şöyle bir baş sarımsağı sıcak ılık suda beklettim. Sonrasında soyduktan sonra kabuklarını ince ince doğradım, hazırladım. Uygun bir tencereye ocağımıza alalım. İçerisine bir su bardağı 200 milimlik bardaklarla su, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı sirke ilave yapıyorum. Hemen tuzunu da ilave yapıyorum. Mutlaka kaya tuzu kullanalım. 2 yemek kaşığı kaya tuzumu ilave yapıyorum. Tadına bakacağım ve tuz gerekiyorsa ilave yapacağım. Sizlerin de bu şekilde yapmasını tavsiye ederim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kaynamasını bekliyorum. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi biberlerimi hemen tencereme alıyorum. Üzerine sarımsaklarımı da ilave yapıyorum ve karıştıra karıştıra biberlerimizin aynı anda renk değiştirmesini sağlıyorum. Bu şekilde bırakmayın. Şöyle bir 5 dakika bekledikten sonra karıştırmaya başlayalım ki güzel hepsi bir anda renk değiştirsin. Bakın fokurdamaya başladı. Şimdi şöyle alttan yukarıya doğru bakın. Alt kısmı renk değiştirmiş. Hemen şöyle alttan yukarıya doğru karıştırıyorum ve tekrar ocakta bekletiyorum. Şöyle güzelce karıştıralım.
Şöyle bir yemek kaşığı daha tadına baktım. Biraz tuzsuz geldi bana. Bir yemek kaşığı daha kaya tuzu ilavesi yaptım. Ve şöyle acı biberim var biraz. Küçük tombul acı biberdi bunlar. Buzluktaydı. Çıkardım, ortadan kestim ve üzerine ilave yaptım. Acı seviyorsanız, daha önce bana yaptığım aynı turşuyu yapmıştım. Soru gelmişti. Tamamen acı yapabilir miyiz diye. Acı seviyorsanız tabii ki tamamen acı biberden yapabilirsiniz. Normal acı seviyorsanız bizim gibi şöyle biraz ilave yaparsanız güzel acı bir tadı da acımsı bir tadı olur. Tekrardan karıştırıyorum. Bakın. Turşumuzu şöyle bir son kez karıştırıyorum. Bakın rengi güzelce tamamen döndü. Arada şöyle yeşiller olabilir. O da kavanoza aldıktan sonra diğerlerinin sıcaklığıyla renk değiştirecektir. Çok da pişirmeyin. Evet, zaten biberimiz taze. Evet, şimdi hemen ocaktan alıyorum ve kavanozlara doldurmaya başlıyorum. Hemen bir tane kavanoz alıyorum. Şöyle bir aparatım var. Onu da iç aldıktan sonra şöyle suyuyla beraber dibine batıralım kaşığımızı. Suyundan da alalım. Şöyle ilave yaptıktan sonra tabii ki kavanozlarımı öncesinde güzelce yıkadım, kuruladım. Kapaklarımı da aynı şekilde şöyle yine bir peçeteyle sildikten sonra kapağımı hemen kapatıyorum. Şöyle kapağımızı güzelce oturtalım ve sıkıştıralım. Evet. Bu şekilde turşumuzun tamamını dolduralım kavanozlarımıza.
Sizlerle bu videoda karşılaştıysak eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz ücretsiz olarak. Beğeni yorumlarınız çok önemli. Hangi ilden, hangi şehirden beni izliyorsanız yazarsanız çok memnun olurum. Ben sizlere güzel Samsun'umdan bu videoları çekiyorum arkadaşlar. Evet, yeniden şöyle kuruladıktan sonra kapağı güzel oturtalım. Sıkıştırdıktan sonra kenara alalım. Ben bu şekilde turşularımın tamamını dolduruyorum. Evet, yağlı biber turşularımız hazır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 6 kavanoz doldurduk. Şurası bombeli olacaktır ilk başta. Yarın burası çökecektir içe doğru. Bu bombeli hala bombeli ise kavanozunuz tutmadı demektir. Ona dikkat edin. Serin bir yerde, güneş görmeyen serin bir yerde saklayın. Buzdolabında saklamanız gerekmez. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sormak istediğiniz sorularınızı bekliyorum. Zevkle cevap veririm. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.